Rekabetçi olmayan bir başka eşik
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar Naz Hanım.
Çok teşekkürler, sağ olun.
altmış iki nokta yirmi bir.
Ee, öncelikle kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim.
Diplerdeyiz. Neredeyse elliye doğru yolculuğumuz var. Ne demek bu?
E, sektördeki rolünüzü soracağım.
Türkiye diğer ülkelerle ticaret yaparken Türk lirası o kadar büyük değer kaybediyor ki o değer kaybından dolayı sattığımız malın miktarı giderek artıyor.
Sonrasında kışlık patates hasadı başladı. Aslında yıllara göre dağılıma baktığımızda üretimde üretimin gitgide ivme kazandığını görüyoruz. Belki iki bin on sekiz yılını hariç tutmamız e, gerekecek.
Daha fazla mal satarak daha az para kazanıyoruz.
Bu seneki hasattan rekolte beklentisi nedir?
Daha fazla mal satarak daha az para kazanıyoruz, daha az kazanıyoruz ve daha az kazanıyoruz.
E, hangi illerimiz öne çıkıyor? Biraz detaylandırırsanız iyi olur efendim.
altmış ikinin altına doğru geldiği takdirde.
Söz sizde.
Ee, İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesiyim.
Önce bunu konuşacağız. Sonra dünkü enflasyon rakamlarına bakacağız.
Ee, patates ve soğan üretiminde Türkiye genelinde üretimler yapıyoruz.
Yücel Tonguç Erbaş. Tonguç hoş geldin.
Altınoklar Tarım ve e, Aksa
Merhabalar Ali Bey, iyi akşamlar, hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlarımız birkaç tane güzel grafik hazırladılar.
Ticaret olarak e, Altınoklar Tarım üretim ayağında, Aksa Ticaret'te Bayrampaşa sebze halinde e,
O grafikler ekranda seyir sefer ederken sen de bize Türkiye'nin reel efektif döviz kuruyla ilgili geldiğimiz noktayı, olması gerekeni, neden bu kadar aşağıdayız?
Bayrampaşa sebze halinde e, tedarik işiyle uğraşıyor. Patates soğana gelince bu sene patates e, üretimi geçtiğimiz senelere göre e, dekolte fazlalığı var.
otuz altı tane ülke var. O, bu otuz altı ülkeyi tek tek sayabilirim ama gerek yok. Zaten belli, her şey ortada, ayan beyan ortada. Avrupa Birliği'nin yirmi yedi ülkesi, Amerika, Kanada,
Ekim alanlarında yükseklik var Nazan'ım.
Hı hı.
dönüyoruz bu tarafa Çin, Avustralya, Yeni Zelanda, bu tarafa doğru geliyoruz.
E, bundan dolayı da fiyatlar biraz e, düşük seyrediyor.
Tayland, Tayvan, Vietnam, Kamboçya falan bunlar.
Bunun için de e, yani e, bu dengeyi kurmak için de e, devletimiz dışarıdan patatese bir pazar bulması gerekiyor.
Diğerlerini katmıyoruz çünkü diğer ülkelerin döviz kurları, yani öteki ülkelerden çok fazla mal almıyoruz. Bazılarına çok fazla mal satıyoruz. Dolayısıyla çok fazla mal sattığımız ülkelerin döviz kuruyla çok işimiz yok.
Yani üretici arkadaşların e, talepleri bu yönde bize Nazan'ım.
Ama hem alıp hem satıyorsak o zaman işimiz var.
Evet, aslında baktığımız zaman Ocak ayında kuru soğan, soğan ve patates ihracatı izne bağlanmıştı.
Mesela Almanya'ya hem çok satıyoruz hem de oradan çok alıyoruz. O bakımdan Euro'daki değerlenme reel efektif döviz kuru açısından önemli.
Ee, bu e, yasaya da aslında birçok patates ve kuru soğan üreticisi kar, karşı çıkmıştı.
Bize şimdi Türkiye Eylül ayı ülkelere göre ihracat rakamları gelecek birazdan ekranımıza tam ekran.
Çünkü gerçekten ülke ekonomisi için e, baş tacı tarım işçilerimiz, üreticilerimiz e, gerçekten beli e, bükülmüştü diyebiliriz.
Sonra da ithalat rakamları aynı şekilde. İhracatımızın birinci sırasında Almanya var, ikide İngiltere var, tam ekran geliyor.
İç talebe yeter ve artar bir şekilde aslında patates üretimimiz var.
Üçüncü sırada Amerika Birleşik Devletleri var.
Üretim miktarımıza baktığımızda ihracatçı e, konumda bulunuyoruz.
İthalatta da bir numaralı e, partnerimiz Çin, en fazla oradan alıyoruz.
Neden bu yasayla birlikte aslında ithalata destek verilip ihracatın önü kapandı?
Almanya'dan hem alıyoruz hem satıyoruz. Almanya'ya da zaman zaman fazla bile verebiliyoruz.
Bu politikanın amacı nedir?
Rusya'dan da sadece alıyoruz.
Birazcık açıklar mısınız?
Doğalgaz, petrol ve benzeri ürünler alıyoruz.
Yani acaba geçen senelerde fazla ihracat yapılıp iç talebe, e, iç talebe yetmedi mi
Evet, grafiğimiz ekranda, seni dinliyoruz.
Şimdi reel efektif döviz
patateslerimiz, karşılayamadı mı?
Biraz yükseltsinler sesinizi.
kuru aslında birkaç şekilde e, birkaç şekilde e, hesaplanıyor.
E, şöyle söyleyeyim Nazan'ım, e, şimdi e, tarım sektörü e, böyle e, bazen iklimden dolayı, bazen e, ekim alanlarının daralmasından dolayı e, bazı seneler e, dekoltemiz az oluyor.
E, bizim baktığımız, şu an konuştuğumuz da enflasyonu baz aldığımız e, reel efektif döviz kuru, yani enflasyondan arındırılmış para biriminin bahsettiğiniz gibi bu ülkelerle yapılan ticaretteki e, rekabetçi olma durumu.
O, biz mesela önceden bilebiliyoruz. Ne diyoruz? E, bu sene diyoruz patatesle soğanın fiyatları yüksek gidecek.
E, şimdi biraz önce yüz e, birimden bahsettiniz. Şu an altmış iki birime kadar düştü ya da puan diyelim buna.
İklim şartları e, tonajı düşürdüğü zaman, verimi düşürdüğü zaman bu otomatikman açık yapıyor.
E, endeks bazlı. E, şimdi burada tabii
Ki rekabetçi bir e, para biriminiz varken ticaretten de maksimum bir e, getiri en azından elde etmek.
Şu anda da e, çok aşırı derecede bir patates ekimi var Türkiye'de. Bu sene için söylüyorum.
Yani bunu T L bazlı düşündüğünüzde gerekiyor ki Türkiye'nin e, işte ihracat yaptığımız e, ülkeler içerisindeki bizim firmalarımızın da her ne kadar döviz üzerinden çalışsalar da e, burada aslında zaman zaman ham maddeyi de yerli kaynaklardan aldığını düşünürsek e, aslında bir nebze e, bu reel efektif döviz kuru aşağı doğru gitmeye başladığı ve devam ettiği sürece de e, bizim buradan kar marjımızın, e, ülkeye sağlanan katma değerin, ihracattaki e, sayısal değil aslında e, ülkeye giren döviz konusundaki e, başarımızın da ölçülmesi biraz daha geri plana itilebiliyor.
Ve de e, iklimler patates için çok güzel gitti. Verimlerimiz e, çok güzel bu sene. Yani üretim fazlalığı var. E, bunu da şu anda devletimiz buna bir tedbir alıp dış piyasadan bir pazar oluşturursa bu çiftçimiz devamlı eker. Ha, bu sene böyle zarar edip ekemediği zaman da ne oluyor? Üretimde açık meydana geliyor. Bu kez de fiyatlar normalin üzerine çıkmış oluyor. Devletimiz de bunun için ne yapıyor? Ee, dışarıdan ithal etmekte çözüm buluyor. Yani e, şu anda e, benim yani tecrübem, birikimim, patatesin şu anda üretim fazlalığı var. Bunun için de önceden yani iş işten geçmeden devlet tedbiri alması gerekiyor devletimiz.
Dolayısıyla evet, yani çok yüzlerin üzerinde olmasını istemiyoruz ama çok böyle altmışların ellilerin de altına doğru giden bir reel efektif döviz kuru e, enflasyon bazlı çok sağlıklı bir sistem değil.
Bunun için de dışarıdan belli bir ölçüde dışarıya e, ihracat yapmamız gerekiyor Nazan Hanım.
Fakat e, tabii ki ülkelerin para birimlerinin, bizim ticaret yaptığımız ülkeler biraz önce ihracat, ithalat e, yüzdeleri ve e, ülkelerin sıralamasında verdiniz.
Evet, e, öncelikle tarihe baktığımız zaman on dokuz Temmuz iki bin yirmi itibariyle her iki ürün içinde izne bağlı ürünler kapsamından çıkarılmıştı.
Bu ülkelerin para birimlerinin de ve enflasyonlarının da son dönemde e, tabii bize göre biraz daha az değer kaybetmesi, enflasyonun çok daha düşük kalması gibi değişkenler de e, söz konusu.
Yani ihracat serbest hale getirilmişti. Yalnız dört aylık bir kayıptan bahsediyoruz. Bu dört aylık dönemde pazar kaybına uğradı mı patates ve kuru soğan e, sektörü? Yani hali hazırda ihraç ettiğimiz pazarlardan çekilmemize, yeni pazar arayışında olmamıza sebebiyet verdi mi?
Dolayısıyla pandemide e, aslında birçok değişken oldu. E, belki yeni normal biraz daha seksen doksan seviyelerine doğru e, zaman zaman çıkan ama yetmiş beşlerde kalan bir reel efektif kurdan e, biz altmışlara doğru geriledik.
Yani şöyle söyleyeyim Nazan Hanım. Soğan e, dördüncü ayda benim tahminime göre dördüncü ayda ön izne bağlandı.
Ama önümüzdeki dönem e, çeşitli nedenlerle ülke para biriminin değerlenmesi veya diğer ticaret yaptığımız ülkelerin paralarındaki bir değer kaybıyla enflasyonda bir yükseliş görürsek e, burada bir yukarı doğru ivme yaşayabiliriz.
Şöyle çok soğan üretimi vardı. Yani buna hiç gerek yoktu. Biz burada yani soğan e, çok böyle çok aşağılara düştü fiyat olarak. E, biz burada ister istemez pazarımızı kaybettik ve soğan üreticilerimiz, e, patates üreticilerimiz burada ciddi bir e, zarara uğradı.
Ama mevcut durumda bunun da çok hızlı olmayacağını, yani altmış yetmiş arasına biraz e, belki iki bin yirmi birin de ilk altı ayında sıkışan bir reel efektif döviz kuruyla da gidebileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Bunun için de ben şöyle yorum yapıyorum. Yani e, bir şey gelmeden şu anda mesela bu bu şekil giderse e, biz dışarıdan bir pazar bulamazsak bu e, yani çiftçimiz, üretimiz, üreticimiz çok büyük darbe yiyecek.
Evet. Şimdi tabii e, reel efektif döviz kurunu e, dolar endeksiyle de açıklayabiliriz. E, Amerika'da biliyorsunuz işte e, Amerikan doları altı para birimi karşısında değerleniyor ya da ucuzluyor.
Çünkü üretim maliyetlerimiz çok yüksek.
Bu altı para birimi karşısında
Evet.
Bugün e, devletimizin şöyle bir politikası var.
yüzden fazla, yani endeks yüzün üzerine çıktığı zaman Amerika'da da böyle ufak ufak tehlike çanları çalıyor.
Ben çok saygı duyuyorum. Enflasyonla mücadele, bu çok değerli bir e, şey e, bizim baktığımızda.
Mesela Donald Trump'ın işte çok fazla değerli dolar istemediğini biliyoruz.
Ne bunun açılımı?
Hatta çabasının bu yönde olduğunu biliyoruz.
E, halkımız, e, vatandaşlarımız uygun fiyata e, patates ve soğan yemesi ama bunun akabinde bir de, bir de üretim maliyeti var.
Orada yakalanan noktanın, optimum noktanın işte doksanlar, doksan doksan beş bandı olduğunu görüyoruz. Çünkü hep orada geziniyor. Bizim reel efektif döviz kurumuz, yani bugünkü ihracat kapasitemiz, ticaret yap,
Bu üretim maliyetiyle tüketim maliyetindeki Ülkelerin para değerleri, bunları göz önüne aldığımızda ne olmalı?
Aradaki fark e, çiftçimize şu anda çok ciddi zarar veriyor. Şu anda üretim maliyeti yüksek, e, fiyatlar düşük olduğundan dolayı e, böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız.
Mesela şu an bizim reel efektif döviz kurumuz nerede olursa biz aslında hem kendimizi rahat hissederiz hem de e, daha az mal satarak daha çok gelir elde etmiş oluruz.
Yani devletimiz burada bir iş gelmeden bunun tedbirini alması gerekiyor. Yani soğanla da o o ön izle ön izle
Yani
Aslında Türkiye için sanki bu yetmiş beşli seviyeler
bağlandığında da e, yani
İdeal.
e, mevcut durumlarda aşağı yukarı
ona gerek yoktu yani, ben açık söyleyeyim.
Hı hı.
e, belki de maksimum e, yararlanabileceğimiz reel efektif döviz kuru seviyesi gibi geliyor.
E, önceden ona karar vermiş olup tedbir alıp olmuş bizimle istişare etmiş olsaydı hiçbir türlü sıkıntı olmazdı Nazan'ım.
Ama e, burada özellikle Amerika'yı bir yere e, bir kenara koyarsak, yani rezerv para birimi sahibi olan bir ülkeyi e, son, yani baktığımızda son dönemde cari fazla vermeniz, e, cari açığı biraz daha minimize etmeniz ve özellikle bir e, fazla sağlayan ekonomiye sahip olan ülkelerin zaten hem para birimlerinin hem de burada e, zaman zaman e, yani yalnızca para biriminin değersiz olmasından kaynaklı
Evet, biraz önce de belirttiğiniz gibi aslında kuru soğan ve patates üretiminde bir fazla bulunmakta ülkemizde. Peki bu fazla e, olan e, besin ürünleri çürümeye mi terk ediliyor yoksa bir şekilde değerlendiriliyor mu? Mesela sanayide kullanılmak üzere cips firmaları bildiğim kadarıyla e, bunları alıyor. Nasıl Türkiye'de bu iş e, nasıl, bu süreç nasıl yürüyor acaba?
Ya şu anda şöyle söyleyeyim Nazan'ım, e, patates e, bu sanayi ürün e, sanayi patates e, sanayi fabrikaları alıyor diyorsunuz.
değil, ürettiğiniz ürünün de e, kalitesi, yani bu durumda e, işte para biriminin değer e, kaybetmesiyle bir ihracat fırsatı yakalanacaksa o zaman özellikle Almanya gibi, İngiltere gibi, belki İtalya, Fransa gibi ülkelerin biraz daha geri planda kalması gerekiyor.
Genelde bunlar kendileri üretiyor. Bir de şöyle pandemi dola, e, pandemiden dolayı e, bu e, fabrikalarımıza dışarıya ihracat edemiyor.
Ama ürettiğiniz ürün de aynı zamanda kaliteli olması, e, yani oran olarak baktığınızda şu anki Türkiye açısından belki yetmiş yetmiş beş aralığı e, hani çok da e, böyle üzülebileceğimiz veya çok yukarı gittiğinde tedirgin olacağımız altmışların üzerinde bir seviye makul karşılanabilir.
Yani ihracat yapamıyor. Onlarda da bir fazlalık var. Ha, şu, şimdi çiftçinin dünyası umut dünyası. Bu hiçbir çiftçi patatesini, soğanını tarlada bırakmaz Nazan'ım. Öyle böyle deposuna çekiyor. Deposuna çektikten sonra da bunu dördüncü aya kadar e, depoda muhafaza ediyor.
Ama biz bunu yakalarken ürettiğimiz, ihracat yaptığımız ülkelere evet ihracatımızı fazlalaştırmalıyız.
Ha, orada eğer yani bu e, satamazsa veya böyle bir ihracat olmazsa o zaman çürümeye terk ediyor.
Ama aynı zamanda da biraz önce verdiğim ülke örneklerinde olduğu gibi daha kaliteli, e, ülkeye daha fazla katma değer sağlayabilecek ve daha uzun vadeli e,
Yani e, çöpe atıyorlar Nazan'ım.
Evet, e, bir kısmı çöpe atılıyor diyorsunuz.
ne diyelim ürün bazlı e, bazı ihracat kalemlerimizin de olması lazım.
Peki ticarete konu olan üretim ne kadar, ne kadar toplam rekolteye bakıldığı zaman?
Yani yalnızca e, bu kur üzerindeki bir seviyenin
Evet.
Ya şu anda Türkiye'nin mesela şöyle söyleyeyim, patateste yüzde otuz bir fazlalığı var Nazan'ım.
size getirisini ölçmektense e, bence o reformlar üzerinde konuştuğumuz bu kaliteli ürünün de ihracatını e, beraber değerlendirmekte fayda var.
Yani e, bugün e, bir milyon ton ihtiyacı varsa bir milyon beş yüz bin ton, iki milyon tona yakın şu anda e, Türkiye'de patatesimiz mevcut.
Peki. Ee, şimdi dünden bugüne sarkan enflasyon verisini konuşacağız. Ee, bazı grafiklerimiz var yine dünden hazırladığımız. Tüketici fiyat endeksi iki bin on dokuz ve iki bin yirmi karşılaştırması geliyor ekranımıza, tam ekran.
Yani şu anda tarlada bu mahsul elli kuruş, altmış kuruş, yetmiş kuruş. Bunun maliyeti zaten tarlada doksan kuruş.
iki bin on dokuzda on bir nokta seksen dört ile kapattık.
Yani burada e, çok ciddi bir üretim fazlalığımız var, zarar var üretici arkadaşlarımızın.
Görebilir miyiz grafiği arkadaşlar? iki bin yirmide on bir nokta yetmiş beş, yani Eylül ayı itibariyle on bir nokta yetmiş beşteyiz.
Yani ben ısrarla şunu söylüyorum. Bu millet e, ekmesi lazım.
Enflasyonun bu e, trend içinde devam etmesi durumunda e, anladığım kadarıyla yıl sonunda biz geçen yılın on bir nokta seksen dördünü çok çok e, aşıp yukarı doğru gidebiliriz.
Üretim, tarım Türkiye'nin e, en güçlü olduğu alanlardan birisi. Bunun için de bu çiftçilerimiz, üretici arkadaşlarımız devamlılık esas yani.
Neden gidebiliriz diyorum? Çünkü faiz politikasında izlenen strateji biraz e, geriden geliyor.
Şimdi böyle zarar zarar gittiği zaman Nazan'ım e, millet ekemiyor.
O geriden geldiği için de faiz stratejisi Ekiyor,
Ha güçlü firmalar
enflasyonu baskılamaya yetmeyebilir.
ekmeğini onlar yiyor. Ondan sonra <clears throat> bu <clears throat> nereye yansıyor?
Zaten önümüzde kaldı şurada üç ay. Bu üç ay içinde acaba yüksek bir faiz artışı yapılması durumunda enflasyonu bir miktar daha aşağılarda görebilir miyiz?
Bu e, tüketici vatandaşlarımıza yansıyor. bir liralık şeyi üç liraya yemiş oluyorlar. Ondan sonra mesela e, patates ve soğan gündem oluyor.
Ya da tablo e, esas itibariyle size ne anlatıyor?
Ama böyle senelerde bu üretici e, çiftçilerimiz, vatandaşlarımız desteklenirse bu sene yıkılmazsa seneye yine ekecek.
Şimdi Ali Bey, e, bence geçen seneden daha düşük bir, yani on bir seksen dörtten e, büyük ihtimal biraz daha aşağıda bir enflasyonla kapayacağız. Bunun nedenlerinden bir tanesi e, önümüzdeki üç ay bizim aylık enflasyon ortalama bazlı baktığımızda, yani totali geçen yıl üç nokta on iki, yani Ekim, Kasım, Aralık aylarını topladığımızda Ekim ayında e, yanlış
Ama bu sene çok ciddi zarar görürse ekemiyor. Bu da ne oluyor? İç piyasada açığa sebebiyet veriyor. Bu da çok ciddi anlamda e, sıkıntıya sebebiyet veriyor Nazarım. Öyle yorumlayayım ben.
Evet, e, soğan ve patates fiyatları gerçekten yıl içinde çok inişli çıkışlı oluyor.
bilmiyorsam yine aylık bazda iki puan bir e, enflasyonumuz var geçen sene.
Sizin de belirttiğiniz gibi Türkiye tarımsal potansiyeli gerçekten çok e, zengin olan bir ülke.
Dolayısıyla bizim son üç ayda aşağı yukarı sıfır yetmiş sıfır doksan arası bir e, enflasyon aylık bazda yarattığımızı düşünürsek, ortalama diyelim ki sıfır seksen olsun.
Eğer doğru politikalarla yönetilirse muazzam şeyler ortaya çıkabilir. E şimdi isterseniz biraz da üretici kısmına bakalım.
E, işte üç aylık bir ortalamada iki kırk e, civarı bir enflasyona tekabül eder.
Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi aslında girdiler, maliyetler sürekli artıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre de baktığımız zaman iç piyasadaki üretici fiyatları geçen yılın çok gerisinde seyrediyor.
Dolayısıyla sıfır altmış sıfır yetmişlik, bunu tamamen düz hesap mantığıyla, e, yani bir baz etkisinin oluşumuyla değerlendiriyorum.
Evet.
Bak, gübre, mazot, işçilik, tohum ve diğer girdilerdeki artış da dikkat çekiyor.
E, şu an işte on bir yetmiş civarlarındaysa bizim enflasyonumuzu on bire doğru çeker.
Fakat üreticinin bir noktada teşvik edilmesi de gerekiyor.
Eğer e, bu Eylül ayında gördüğümüz enflasyon değişimi, yani pandeminin bizim enflasyon kalemlerine etkisini, nasıl ki eğitimin, nasıl ki turizmin e, biraz daha geride kaldı ama işte mobilya sektörünün e, biraz daha sağlığın ön plana çıktığı, gıdanın nötrleştiği bir üç ay
Para kazanması gerekiyor. Üreticinin bu fiyatla para e, kazanamaması ve üretimi sürdürmesi ne kadar mümkün sizce? E, devlet bununla ilgili üreticiye, patates üreticisine, kuru soğan üreticisine hangi destekleri veriyor?
Yani şöyle söyleyeyim, e, şu anda e, mesela ben e, bu yayına bağlanmadan önce öyle üretici arkadaşlarla e, böyle bir istişare ettik.
yaşayacaksak ve mevcut faiz oranlarıyla talebin de bir nebze işte mevcut kur ve e, emtia fiyatlarının da sabit kalacağını veya işte buna yakın seyredeceğini bir ortalamayla düşünürsek, e, o zaman belki bir puanlık bir avantajımız olabilir.
Nasıl bir e, işte sıkıntılarımız nedir filan diye. Biz de işin içindeyiz Nazan'ım.
Hele ki Ekim'de tahmin ediyorum enflasyonu biz e, mesela on bir yetmiş beş değil de on yetmiş beş, on seksen civarı bir yerlerde görebiliriz.
En büyük şey şu anda mesela e, elektrik faturaları geçen seneye göre yüzde otuz, yüzde kırk fazla. Gübreden öyle, mazottan o şekil.
Ama sonra yıl sonuna doğru e, on birlere doğru yakınlaşabilir.
Ben yani meseleyi ısrarla bu yönde söylüyorum yani.
Dolayısıyla e, yeni ekonomik programda on elli gibi bir beklentimiz var.
Üretim maliyetleri yüksek olduğu için şu anda çiftçimiz çok ciddi zarar ediyor.
E, şu an mevcut durumda Amerikan seçimleri sonrası e, piyasalarda çok enteresan bir gelişme olmazsa Türkiye'nin enflasyon patikası önümüzdeki üç ay geçen yılın baz etkisi ve mevcut Eylül'deki
Ha, devletimiz, yani ben bunu ısrarla söylüyorum, enflasyonla mücadele diyorum. Bu değerli. Devletimizin bir politikası. Ben buna saygı da duyuyorum.
Hı hı.
enflasyondaki gelişmelere benzer bir e, devam söz konusu olacağını düşünürsek e, o zaman ben açık söylemek gerekirse on elli on bir arası bir enflasyonla kapatabiliriz.
Ama üretim maliyetimiz e, çok yükseliyor. Bunun altında, enflasyonun altında üretici çiftçilerimiz, vatandaşlarımız eziliyor, eziliyor. Bu bu şekil giderse, e, çok net söylüyorum, e, bu fiyatlar bu şekil giderse seneye bu patatesi ekemez yani.
Ama hala çekirdek tarafta e, biraz önce not almıştım, on bir otuz ikilerdeyiz. E, efendime söyleyeyim üfe tarafında yine çift hanelerdeyiz.
Bu ucuzluğun e, tüketiciye bir yansıması oluyor.
Dolayısıyla bu da şu demek değil.
O zaman ne oluyor?
Önümüzdeki sene eğer beş nokta sekiz büyürken yüzde sekiz bir enflasyon hedefliyorsak o zaman e, gıda konusunda, talep konusunda, işte emtia maliyeti konusunda ve özellikle kur tarafında e, üzerimize çok daha büyük bir iş düşüyor.
Patates bir liralık patates üç liraya oluyor. üç lira oluyor. Bu da ne oluyor? Ee, yani e, tüketiciyi rahatsız ediyor. Onun için de diyorum ki biz patates yani çok ucuz da olmasın, çok pahalı da olmasın. Belli bir seviyede olsun.
Belki üç puanlık, üç buçuk puanlık bir marj gibi gözükse de enflasyonu o noktaya e, doğru dizginlemek, bu büyüme beklediğimiz yürümeyle biraz e, zor bir iş olacak.
Bunun için de devletimiz e, yani çiftçimize, üreticimize destek çıkması lazım. Ben Yani bunu ben çok net görüyorum. Patates bu şekil giderse Nazan'ım, yani çok ciddi yıkımlar olacak, çok ciddi zararlar olacak.
Daha önceki yayında da konuşmuştuk. Bizim esas e, hedefimiz, e, dikkat etmemiz gereken, üstüne yoğunlaşmamız gereken bence büyüme, cari açık, bütçe açığı değil.
Bunu önceden önlenmesi için, önceden önlenmesi için yani ihracata bir destek verebilir, bir pazar bulabilir.
Önümüzdeki senede yine enflasyon olacak.
Anca bu meselenin çözümü bu şekilde.
E, burada bir enerji e, haberi, bir e, Avrupa ile yakınlaşma, işte Avrasya'daki meselenin biraz daha barışçıl halledilmesi, e, burada kurda e, ve Türkiye'nin dış açığı tarafında en azından iyimserliğe fon girişinde neden olabilir.
Yani bizim çiftçimiz üretmeyi seviyor, çalışmayı seviyor. Ben Türkiye'nin her bölgesine gidiyorum. Emin ol yani o çalışmalar, e, mücadeleleri gördükçe çok seviniyorum abi. Bunun karşılığını alamadıkları zaman ben bir e, yani kişi olarak, insan olarak buna çok üzülüyorum.
E, bu sefer e, biraz daha enflasyonu farklı değerlendirmek gerekiyor. Ama bu yılı bence geçen yıldan daha düşük, belki bir puan e, altında kapamamız tamamen bu bahsettiğim nedenlerden olabilir diye düşünüyorum.
Bunun için de kesinlikle e, devletimiz e, bu patatese yani dışarıya bir ihracata destek mi verir, pazar mı bulur?
Peki. Bir başka grafik gelecek. Bu da iki bin on sekiz, on dokuz, iki bin yirmi.
Bu millet yani yaşamalı ki üretmeli Nazan'ım.
Tam ekran görelim. Ben e, grafiği anons ettiğimde arkadaşlarım ekrana verirlerse sen o arada incelemiş olursun ben, benim sorumu dinlerken.
Evet, dediğiniz gibi yaşamak için üretmemiz gerekiyor. Bu pandemi döneminde de özellikle tarımın e, ne kadar hayati olduğunu da fark ettik.
Şimdi bu grafik biraz umut verici. Şu bakımdan umut verici.
Sizin de başta söylediğinizi toparlamak gerekirse aslında başta elektrik fiyatları e, olmak üzere üreticilerimizin üzerindeki girdi yükü hafifletilmeli.
Çok kötü günlerimiz olduğu için daha iyi günlerimizi aynı zamanda kapsayan, içeren bir grafik olduğundan biz yüzde yirmi beşleri görerek buralara kadar geldik.
Bunu buradan da söylemiş olalım.
Ama o yüzde yirmi beşleri umarız bir daha görmeyiz diye düşünüyorum.
Aslında e, ülkemiz Avrupa'da da e, tarımsal hasılada birinci olmakla övünen bir ülke.
Oradan buraya geldiğimizde dün Atılım Murat'la da konuştuk. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Ekonomi Teknoloji Üniversitesi'nden doçent doktor Atılım Murat'la.
Soğan ve patatese baktığımız zaman yılın istediğimiz zamanında e, yetiştirilip hasat alabileceğimiz e, çok değerli sebzelerimiz.
Bu bize bir iyimser hava e, yaratmak için yeterli e, veri sunuyor mu size göre?
E, yalnız biz yıl boyunca sürekli patates ve soğan e, fiyatlarını konuşuyoruz.
Yani bu geldiğimiz nokta itibariyle biz bir daha yirmi beşleri nasıl olsa görmeyeceğiz.
Patates ve soğan fiyatı artınca piyasaya tüketiciyi korumak için müdahale oluyor.
Acaba tek haneye giden yolu bulabilir miyiz? E, bu içinde bulunduğumuz süreç e, zarfında.
Ancak azalınca maalesef kimse üreticiyi düşünmüyor. Ee, sizin değerlendirmeleriniz nedir bu fiyat artışı, e, iniş çıkışları hakkında?
Ya tabii bu grafik şunu gösteriyor. En azından bir kriz, yani o mavi ile kırmızının kesiştiği o yirmi beşlerden aşağı doğru ivmelendiğimiz dönemdeki grafiği bir tepe olarak değerlendirirsek,
Ya ben şöyle söyleyeyim Nazan'ım, yani tarım bir politika gerektiriyor ve de sürekli bir politika.
Evet.
tabii ki o bir enflasyonist ya da enflasyonun kriz haline dönüştüğü e, zamandan e, şurada e, baktığımızda en azından on bir on iki aralığında biraz daha yataylaşmış bir enflasyonumuz var.
Yani nasıl diyeyim, şöyle misal bu geçen sene mesela patates dışın bir yükselişe geçti, ciddi bir yükselişe. Devlet ithalata izin verdi.
E, ümitli olabiliriz ama şunu söyleyeyim, yani
Hı hı.
Ama yanlış zamanda izin verdi.
pandemi yılı e, bizimki Merkez Bankası'nın da aslında yüzde yirmi dörtlerden sekiz yirmi beşe doğru çok hızlı bir şekilde faizi indirmesine yarayan e, bir süreçti de e, ki bunun e, normalleşmeye başladığında hemen biraz faiz etkisini, e, kur etkisini, talep etkisini piyasada gördük.
Yani o anda da zaten Adana sezonu başlıyordu, bir bolluğa giriyordu. Şimdi de e, çiftçi arkadaşlar, üretici arkadaşlar yani bunu ısrarla söylüyor. Bu da çok normal. Yani biz diyor patates soğan yükseldiğinde ithalata izin veriyor devletimiz diyor.
Yani bunların içerisinde iyi şeyler de var.
Şimdi de diyor yani bu şu fiyatlar yani şöyle söyleyeyim e, yani biraz tabirim şey olabilir.
Talebin olması, enflasyon yaratması bu talebin. E, ama e, önümüzdeki yıllar için hedeflerimize doğru gitmemiz açısından iki bin on dokuz iki bin on sekizde konuştuğumuz o reformist bak- bakış açısıyla e, aslında yeni ekonomik program içerisinde bir nebze
Yerinden bir yani şu anda. Şu anda da diyor devletimiz diyor bize diyor bir pazar bulsun yani elimizden tutsun diyor. Yani bu da e, çok ben değerli buluyorum bunu yani Nazan Hanım.
Evet, e, aslında şöyle bir baktığımız zaman tarımda güçlü ve etkin bir e, örgütlenme için kooperatif e, yapısı olmadan üreticiden tüketiciye tedarik zincirinin sağlıklı olmayacağını biliyoruz.
e, konuşulsa da ya da paylaşılsa da özellikle tarım ve gıdada, e, enerjide ve kurun e, istikrarlı bir şekilde e, enflasyona katkısının azaltılması noktasında, yani dış fazla vererek biraz daha kuru aşağı doğru doğal sürecinde dengelemeye çalışmak, aynı zamanda enerji maliyetlerinden kurtulmak, tabii ki bu bir senede olmayacaktır ama gıdayı da enflasyon yaratan
Ee, acaba patates ve kuru soğan özelinde, yani bu sebze e, üreticilerinin haklarını koruma noktasında bir e, kooperatif veya bir örgütlenme sistemi var mı? Nasıl ilerliyor bu konular? Üreticilerin sıkıntıları, problemler.
Ya genelde şöyle e, yani e, şey Tarım Kredi Kooperatifleri olayın içinde Tarım Bakanımız mesela bu işlerin e, haberdarlar.
bir ürün grubundan çıkarmamız gerekiyor. O zaman biz yüzde beş ve altında ancak kalıcılık sağlayan bir enflasyon e, bekleyebiliriz. Ama pandemi bize bunun bir suni e, durgunluğunu yarattı ve biz bu yatay enflasyona sahip olduk.
Yani e, şöyle söyleyeyim, bir birliktelik, bir bütünlük e, olsa çok değerli olur.
Dolayısıyla ya işimizi e, son iki üç senede yaptıklarımızın e, biraz daha düşüncemizi e, gündeme getirerek, bunu gerçekleştirerek önümüzdeki bir iki seneyi yapabilirsek e, ya da düşüncelerimiz olursa e, o zaman enflasyonu e, aşağı doğru çekerek kalıcılığı konuşabiliriz.
<clears throat> Bu birliktelik, bütünlük de şu anda yok Nazan'ım. Yani şöyle yani e, bir şey yok yani proje yok. Nasıl proje yok? Mesela şu kadar patates ekildi, bizim şu kadar soğan ekildi, bizim bu kadar işte e, dekoltemiz var, üretimimiz var, şu kadar fazlalık var iç piyasadan.
Aksi takdirde seneye de siz işte on yetmiş kapayan bir enflasyonda bir beklenti konuşsanız, her ne kadar yüzde sekiz de olsa büyük ihtimal insanlar önce bir talebi görelim, bu büyüme esnasında merkezin nasıl bir hamle göstereceğini, enerji fiyatları ve e, kur seviyesinin ne olacağını bir görelim derler.
Buna göre bir pazar bulalım veya eksiğimiz var, bu e, ihracatı kapatalım. Yani böyle bir e, yani e, sağlam böyle projeli bir durum yok yani Nazan'ım.
Evet, e, birazcık da sizden aslında pandemi döneminden bahsetmenizi rica edeceğim.
Ama burada yine e, çift haneli rakamlarda enflasyona önümüzdeki senede bir süre devam edeceğimizi görürüz.
Çünkü baktığımız zaman pandemi gölgesinde üç ay boyunca belki de tüketimin en yoğun olduğu yerler olan işte restoranlar, yemek şirketleri, iş yerleri, oteller kapalıydı.
Yani ümitli olalım. E, bir e, ışık var en azından yaptığımız zaman e, bizim üzerimize düşeni enflasyon kalıcı aşağı çekilebilir.
Bu dönemde iç talep ne şekilde etkilendi?
Ama bu iki üç ayda, altı ayda e, olacağını ben tahmin etmiyorum.
Çünkü bir yandan baktığımız zaman aslında evlerdeydik. E, tüketim durmadı ancak diğer e, işletmeler kapalıydı.
Dolayısıyla büyüme ve enflasyon önümüzdeki senenin e, iki değişkeni e, ama ümit ediyorum ki reformlar hızlı gelir pandemi
Birazcık bu döneme dair bize bilgi verir misiniz?
Şöyle söyleyeyim Nazan'ım, e, pandemi e, döneminde e, biz ilk böyle ilk başlarda işlerimizden çok şikayetçi değildik.
sonrasında ve biz bu enflasyonist e, yapımızdan en azından cari fazla ve düşük enflasyon modeline doğru bir seçeneğe ilerleriz.
Çünkü çok hızlı bir sirkülasyon oldu. Yani e, millet e, evine e, patates alımı yaptı mesela.
Bu açıdan da ben e, tabii ki Avrasya meselesi bizim için çok hassas. Onun bir süre, e, kısa bir sürede halledilmesi, e, barışçıl bir şekilde e, hakların da korunması anlamında önemli.
beş kilo alacaksa on kilo aldı. on kilo alacaksa bir çuval aldı. İlk başlarda öyle bir sıkıntımız olmadı e, bu gıdada.
Ama esas mesele e, Akdeniz.
Ama ondan sonra e, çok işler düştü.
Yani burada hem Yunanistan'la görüşmeler yaparken hem Almanya'nın bizi vize serbestisi ve e, gümrük birliği konusunda görüşmeye davet etmesi e, burada yakın zamanda da enteresan gelişmelerin olabileceğini ve enflasyon da e, biraz da buna göre değerlendirmekte fayda olduğunu gösteriyor açıkçası.
Lokantalar, yemekhaneler e, bu işlerden e, çok etkilendi. E, biz de ondan sonra tüketim çok iç piyasada durdu, oteller kapandı, turistler gelmedi. E, yani çoğu firmalar e, pazarını kaybetti diyelim.
Şimdi e, Avrupa Birliği konuşacağız. E, Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar var.
Yani bu, bu böyle bir etkilenme oldu Nazan'ım.
Christine Lagarde'la ilgili iki tane infografiğimiz var.
Evet, e, şu an önümde bir grafik var.
Onlar ekrana geliyor. Christine Lagarde şunu söylüyor. Birinci grafiğimiz gelecek tam ekran.
Dünya dış ticaretine konu olan taze ve dondurulmuş patatesin ticaret hacmine baktığımız zaman pastada aslında dondurulmuş patatesin ortalama ton fiyatı neredeyse pastanın dörtte üçünü oluşturuyor.
Diyor ki V tipi toparlanma yerine çalkantılı toparlanma yaşanacak. Bir başka açıklaması, sistemsel açıdan, ekrana rica edebilir miyim ben konuşurken?
Bunun sebebi nedir?
Sistemsel açıdan önemli kurumların sermaye rasyoları iki bin yirmi ikinci çeyrekte yükseldi diyor.
Neden dondurulmuş e, patatesin e, ticaret hacmi daha büyük pastanın içinde?
Bir başka ifadesi, kurumların toplam sermayesi rasyoları birinci çeyrekteki yüzde on sekiz nokta on birden on sekiz nokta altmış dörde yükseldi.
Şöyle söyleyeyim Nazan'ım, şu anda Türkiye'deki aileler diyeyim, restoranlar, yemekhaneler, oteller artık
Olumlu bir işaret olarak görüyor.
Bu şeye yani bunu soymayla filan uğraşmayayım.
Toplam sorunlu kredi oranı ikinci çeyrekte son beş yılın en düşük oranı olan yüzde iki nokta doksan dörde yükseldi.
Hazır alayım. E, otellerde mesela hazır dondurulmuş gıdayı alıyor.
Şimdi Christine Lagarde'ın ifadeleri burada.
Yemekhanelerde alıyor. Evlerde alıyor.
Bunu hemen tekzip edecek bir ifade var.
Yani o, bir bu yöne doğru bir şey var, e, yönelme var.
S and P'den gelen açıklama. Arkadaşlarımız bulamadı grafiği galiba. Orada diyor ki S and P, Avrupa ve Amerika'da temerrüt oranları, yani borçluluk ve borç ödeyememe durumu
Ha, e, piyasada da şu anda e, Türkiye'de de bu fabrikalarımız e, ciddi bir ağırlığını hissettiriyor.
Hı hı.
önümüzdeki dokuz ay içinde ikiye katlanacak.
E, yani e, şimdi mesela biz Bayrampaşa sebze halindeyiz.
Şimdi Christine Lagarde bir umut sergilemek ya da bir umut dalgası yaratmak için böyle bir açıklama yaptı.
Misal ben yemekhanelere e, dondurulmuş patates istiyorlar misal.
Tabii doğal, ben de olsam Christine Lagarde'ın
Hı hı.
Biz o dengeyi kuramıyoruz.
yerinde Avrupa ekonomisi iyiye doğru gidiyor derim.
Onlar ne yapıyor?
Çünkü o ekonomiyi yöneten kişi olarak kötüye gidiyor diyemem.
Direkt e, e, ulaşıp alıyorlar. İş ona dönüyor yani, öyle söyleyeyim.
Böyle bir hakkım yok.
Yani gelecek o yönde ilerliyor Nazan.
Yani umutsuzluk yayamam. Fakat S and P'nin raporu burada diyor ki önümüzdeki dokuz ayda hiç e, umutlanmayın.
Evet, dondurulmuş patates yapımı peki e, daha mı zor, daha mı uğraştırıcı?
Temerrüt oranları ikiye katlanacak ve daha çok borçlanacaksınız.
Mesela neden siz tercih etmiyorsunuz dondurulmuş e, patates ticaretini?
E, şirketlerinizin rasyoları da bozulacak diyor. Yani isim yanına Yani e, tabii Christine Lagarde
E, şöyle söyleyeyim Nazan Hanım, yani e, bu maliyetli bir şey.
Maliyetli, evet.
e, söylediği için elbette Avrupa Merkez Bankası adına konuştuğu için ve kendi kendini tekzip etmeyeceği için e, doğru kabul etmek lazım.
Fabrikasyon olsun, çok e, yani herkesin yapacağı bir şey değil yani. Ciddi yatırım gerekiyor. E, yani e, çok ciddi bir meblağlar gerektiriyor.
Fakat beri yanda da S and P'nin raporu da bunun tamamen aksini söylüyor. Sadece Avrupa'yı değil aynı zamanda Amerika'yı da kapsıyor.
Biz yani o gücümüz ve şeyimiz yok şu anda.
Buyurunuz.
Ha şunu söyleyeyim.
Şimdi Ali Bey, burada bir teknik e, söylem söz konusu.
Mesela Nevşehir ve Niğde patates ve soğan, patates üretiminde İç Anadolu bölgesi çok e, güçlü bir bölge.
Şimdi e, açıklanan paketlerle birlikte ya da destek paketleriyle aslında bizim Türkiye için de benzer bir durum söz konusu.
Çok üretilen patatesin ana memleketi değil.
Neredeyse bütün dünya için aslında e, mevcut
Evet.
Burada mesela devletimiz bir e, çiftçiye destek amacıyla böyle bir fabrika kurabilir.
e, sıkıntılı kredilerin e, yeni destek paketleri içerisinde işte çevrilmesi, yeniden kredilendirilmesi veya dönüştürülmesi söz konusu.
Fiyatlar düşük olduğunda bu patatesi alıp kendisi işleyip ondan sonra e, dış pazara da gönderebilir.
Dolayısıyla aslında teknik olarak Lagarde'ın söylediği şu an için e, hani bu riskli krediler veya işte rasyolar meselesinde, sermaye meselesinde e, bu sağlanan desteğin firmalarda e, böyle bir e, ne diyelim hani e, rakamsal değeri olması ya da oransal değeri olması e, gayet doğal.
E, bu bu olması gereken bir şey. Böyle bir şey olursa da çok değerli buluruz yani. E, çiftçimizin, üreticimizin de beklentisi Nevşehir'de yani çok büyük bir e, hazır e, dondurulmuş patates fabrikası e, bu beklenti içinde Nazan.
Şimdi S and P'nin e, söyleminde ise e, bugün hem Lagarde'da hem de e, Powell'ın açıklamalarında hala bir mali destek e, beklentisi var.
Evet, patatesin aslında sanayiye entegre, entegrasyonu sağlamak suretiyle üretim ve işleme çeşitliliğine gidebilir dediğiniz gibi.
E, yanılmıyorsam bir e, Avrupa Hava Yolu'nun e, işte açıkla, resmi açıklamasında günlük bazda e, beş yüz e, milyon gibi bir şey, yanlış hatırlamıyorsam e, işte kaybı olduğunu söylüyor.
Çünkü gerçekten iç pazarda patates üretim fazlası var ve aslında Avrupa ülkelerine de baktığımız zaman özellikle Avrupa Birliği ülkeleri arasında patates ve kuru soğan ticareti ağırlıklı olarak yapılıyor.
Şimdi e, yani ben beş yüz bin de olabilir, milyon da olabilir ama aylık bazda, yıllık bazda baktığınızda yani çok yüksek rakamlar.
Üreticiden süpermarkete e, giden patatesin aslında daha mükemmele yakın görüntüye sahip olduğunu, süpermarketlerin diğer e, patatesleri kabul etmediğini, onlarınsa e, yerel belki cips markalarının e, aldığını gözlemliyoruz.
Şimdi bu gibi şirketlerin yeniden e, kredi bulma ve bunu çevirme yolundaki adımlarında bu sonsuza kadar gitmeyecektir. Dolayısıyla önümüzdeki dönem bu yapılanmalar
Aynen öyle Nazan.
Evet,
sonrasında
Çok doğru bir tespit.
çok teşekkür ediyor, ediyoruz değerli katkılarınız için.
e, bazı firmaların e, işte borç çevirme tarafında eğer bu pandemi kaynaklı işte bazı sektörlerdeki iş
Hamza Altınok, İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi.
Ben teşekkür ederim.
dönüşümünün yeterli olmaması,
Hayırlı yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun.
havacılık diyelim buna, hizmet sektörü diyelim, e, turizm diyelim bir nebze.
Değerli izleyenler, Gıda Borsası'nın bugünlük sonuna geldik. Ben Naz Özdeğirmenci.
Hani buralarda e, işte temerrüte düşmeler, e, bu yapılanmalar sonrası riskli kredilerin artması e, kaçınılmaz gözüküyor.
Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle.
Yani bir ara biz bunu yaşayacağız. Büyük ihtimal Lagarde'ın söylediği şu anki durum, S and P'nin söylediği de benim bahsettiğim e, bazı riskin taşınması uzun vadeli açısından orta vadede bir e, şirketlerin buna karşı da hazırlıklı olması veya piyasanın buna karşı da hazırlıklı olmasını e, anlatıyor.
Dünya büyük bir değişime girdi. Dijital para dünyanın yeni yatırım aracı oluyor. Dijital para küresel ticarette kullanıma mı giriyor?
Yani belki çok karışık anlattım ama kısa vadede destekler işe yaradı, oranları iyileştirdi ama orta vadede çok sürdürülebilir bir durum değil.
Tüm dünyada yatırımcıların tercihi olan dijital paralarda son durum nedir? Hangi dijital paralar öne çıkıyor?
Bir noktadan sonra bırakacaklar ve o e, şirketlerin hangileri olduğu, nasıl bir e, risk algısı olduğu daha netleşecek ama herhalde bu en azından bir senelik bir süreç önümüzde var bunun için.
Dijital paraları gelecekte neler bekliyor? Dijital paraların analizlerinde neler göze çarpıyor? Tüm bu soruları Perihan Tantu soruyor, dijital para alanında uzman konuklar yanıtlıyor.
Evet.
Perihan Tantu'nun sunduğu Dijital Para Gündemi bugün saat on beşte Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'te.
Ee, çok güzel anlattım bence. Karmaşık da değil ayrıca. Ee, biraz önce Almanya Maliye Bakanı Olaf Scholz'un açıklamasını verdik. Ee, orada diyor ki yedi yüz elli milyar euroluk bir paketimiz var. Onu artık harcayın, çıkarın.
Maskeni değiştir. Sık sık değiştir.
E, aksi halde e, kaçınılmaz son e, geliyor üzerimize doğru.
Hadi hayırlısı. Sosyal mesafe. Ah, ateşimi ölçmeyecek misiniz?
Christine Lagarde e, belki de bu iyimserlik söylüyor.
Binnur Hanım hoş geldiniz. Ateşiniz otuz altı buçuk.
Aa müneccim.
S and P'nin e, açıklaması da bu kredinin ya da bu paranın piyasaya
Misafirlerimizin vücut sıcaklığı termal kameralarımız tarafından içeri girer girmez ölçülüyor. Bakın.
E harikaymış bu.
gelmemesi durumunda ancak ortaya çıkabilecek bir e, durum olabilir diye düşünüyorum. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Affedersiniz, bakar mısınız? Havalimanında sosyal mesafe ne kadardır?
Şimdi bir reklama gidiyoruz.
Yerde bulunan uyarılar sosyal mesafeyi bir nokta sekiz metreye göre ayarladı.
Elinize sağlık.
İyi yolculuklar.
Zaten yolculuk sonrası çanta, bavul.